Başarılı şarkıcı Ebru Yaşar, Gözlerimde Gece Oldu isimli şarkısına geçtiğimiz günlerde sapsarı kıyafetler içinde bir klip çekti.
Nihayet artık beklenen ve sosyal medyada bol bol dinlenen, yer alan bir şarkı ve hani bir albüm yaparsınız, birkaç şarkı hemen öne çıkar, sivrilir, kendini belli eder ama onu kliplendirmek gerekiyor biliyorsunuz. Çünkü klip çekmediğiniz zaman hani sanki o şarkıya hiçbir şey yapmamışsınız ya da albüme bir şey yapmamışsınız gibi. O yüzden kliplendirmek şart.
Akşam saatlerinde başlayan çekimlerin sahura kadar süreceğini söyleyen Ebru Yaşar, basın mensuplarının da beklemesini rica ediyordu esprili bir şekilde.
Sadece burada çekiliyor ve gece çekimi olacak tamamen. Gün batımı ve akşam geceye kadar, artık sahura kadar buradayız arkadaşlar. Siz de buradasınız herhalde, ayıptır. <laughs> Sahuru burada yapamadan <laughs> vallahi göndermem. <laughs> Beraber sahur yapacağız, öyle diyeceksiniz.
Belki inanmayacaksınız ancak dobra sözlü Ebru Yaşar resmen iftar yemeklerine bundan böyle katılmama kararı aldığını açıklıyor ve gerekçesini de şu sözlerle dile getiriyordu.
Ya aman öyle iftar, ben artık katılmıyorum bu iftar yemeklerine falan. Ay, ne karnım doyuyor, ne şeyi biliyorum. Vallahi Ramazan'ı falan anlamıyorum ya. Hele bir de oruçsak o yemek gelmez. Çorba gelir, 2 saat sonra yemek gelir. Soğar, soğur, soğar. <laughs> Peskövite benzedi bu. <laughs> Soğar. <laughs> Allah. O yüzden yediğimi anlamıyorum. Siz de işte davetleri vallahi boşuna gidiyorsunuz ben size söyleyeyim. Aç kalır dönersiniz.
Özel hayatıyla ilgili de konuşan Ebru Yaşar bir yıldır hayatında kimse olmadığı gibi teklif eden kimsenin de olmadığını söylüyordu.
Soru gelmeden cevap.
Sevgilim yok. Yaklaşık bir yıldır vallahi hayatımda kimse yok. O yüzden yalnızım dostlarım, yalnızım, yalnız diyorum. <laughs>
Peki bir kriter var mı? Hani hayatına giren sevgilisi olsun diye.
O da yok ya. <laughs> Ya önceden hani şöyle bir şey olurdu. Hani bu var, bu teklifimi değerlendirsem, bu teklifimi değerlendirsem ne olduysa çok herhalde işime gücüme gömüldüm. <laughs> Bütün hepsi kesildi. <laughs> Nerede bu millet bilmiyorum.
Katıldığı bir programda bazı şarkıcılar stüdyoda bülbül, canlıya gelince civciv diyen Ebru Yaşar sözlerinin şakadan ibaret olduğunu açıklıyor ve ekliyordu.
Ya orada aman arkadaşlar ne olursunuz isim telaffuz etmeyelim. Ben çünkü hiçbir şey onu art niyet düşünmeden ve kimsenin adını da geçirmeden öyle kendimce söylediğim bir şeydi. Kimse de hani üstüne alınan da kendi kendine üstüne alınıp konuşmalarına da gerek yok. Biz kimsenin adını zikretmedik, kimseye bir şey de demedik. Aklımızın ucuna gelmeyen insanlar böyle kendi kendine üstüne alınmasınlar. O söylenmiş tamamen espriden ibaret bir şey.
Tutamadım içimde, patladı aşkım, yavaş yavaş kanıma sızıyor.